Herkese merhaba arkadaşlar. Ben x3Graphic, yani hilveren.com'dan Brazzers. Bugün sizlere resmi parçala haline getirmeyi göstereceğim. Başlayalım. İlk önce kendimize bir şekil çizelim. Videoda anlarsınız zaten. Mesela şöyle bir şey yapalım. CTRL J yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kopya çıktı bir tane. Bundan çokça yapmamız lazım. Resmi her tarafını bölmemiz lazım. Bir tane daha böldük. CTRL J, evet. Bir daha bölelim. CTRL J, evet. Bir daha bölelim böyle. Ben hızlı bir şekilde yapıyorum. Siz buna uğraşırsanız güzel çalışmalar elde edebilirsiniz. Bu aynı zamanda futbolcuların wallpaper yapımında da kullanılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi kesik kesik hale geldi. Bir dakika, şurayı yapmamız. Şöyle. Gördüğünüz gibi kesik kesik oldu. Bir de şurayı şöyle alalım. Ama arkadaşlar unutmayın, her zaman resmi, yani orijinal resminden kesmeye başlayın, yani katman sıfırdan ya da arka plandan, neyse artık. Evet, gördüğünüz gibi bir şekil çıktı ortaya. Şimdi buna kontür verelim. Gördüğünüz gibi çerçeve eklendi bir tane. Bunu kendi kafanıza göre ayarlarsınız artık. Böyle siyah bir efekt verelim. Bununla fazla uğraşmamak için karıştırma seçenekleri, yeni stil vererek hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bak şöyle yapalım. Bunu da yapalım. Evet, sanırsam oldu. Hepsi çerçevelendi. Bu resmi silelim. Tekli bir göstereyim nasıl olduğunu anlayın. Sonuçta böyle bir çalışma çıkıyor ortaya. Gördüğünüz gibi çerçeve var etrafında. Evet, bunu bir de beyaz yapalım. Daha iyi görün.
Beyaz yapınca gözükmüyor. Mavi yapalım. Kontürü 10 yapalım. Gördüğünüz gibi etrafına bir çerçeve eklendi. Bunu wallpaper yapımlarında değişik şeylerde kullanabilirsiniz. Benden bu kadar. Herkese kolay gelsin.